Doğu, sen hastalandın mı Doğu? Hadi doktora gidiyoruz Doğu, doktora gidiyoruz. Gel bakalım, doktora gidiyoruz. Hasta Doğu. Gel gel gel. Yürü bakalım, yürü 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 yürü. Kalk kalk kalk, yürü yürü. Yürü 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 yürü. Doktora gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Tın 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 tın. Kalk. Evet, doktora geldik. Doktor bey merhaba.
Merhaba.
Merhaba doktor bey.
Merhaba.
Doktor bey, bizim oğlumuz, küçük oğlumuz Doğu hasta oldu.
Yani ona ne yapalım?
Bir bakar mısınız, ateşi var mı acaba?
Ateşi var.
Ha, dokundunuz mu? Baktınız mı? Kulağından ateşini ölçtünüz mü?
Ateşini ölçeceğim.
Hadi bir ölç bakalım.
Ölçtüm.
Ha, ateşi var mı?
Ateşi var.
Başı ağrıyor mu?
Başı ağrıyor.
Burnu akıyor mu?
Evet, burnu akıyor.
Ne yapmamız lazım doktor bey?
İlaç.
İlaç ve?
Ne?
İğne mi? İğne mi yapmamız lazım?
Hayır, iğneden korkmuyor.
Doğu korkmuyor iğneden anneciğim. Hı? Bir kan alalım, bir de iğne yapalım. Bakalım enfeksiyon kapmış mı vücudunda?
Burada kan alma var. Burada da Evet, burada kan alma, burada iğne var.
İğne mi var? Hadi bakalım, bir bakalım ya. Doktor bey koluna iğne yapar. Kan alın önce kolundan. Cıs. Bir de iğne yapalım, iyileşsin.
Şimdi nereye iğne yapalım?
Yine koluna yapalım doktor bey. Doktor. Ayaz Bey doktor.
Yaptım.
Yaptınız mı? Bakın bir daha bir koluna daha iğne yapabilir misiniz?
Şimdi tamam. Bunu da.
Bir de bu koluna da iğne yapın.
Korkma.
Korkma Doğu, bir şey olmaz. İğne acıtmıyor.
Yaptım.
Yaptınız mı?
Yaptım. Şimdi ilaç içeceğim.
Ha, ilaç içir bir de bakalım.
Burada ilacım burada.
Tamam, bir de ilaç içir. Aç bakalım ilacı.
Açım. Açtım.
Ha, bir de ilaç içir.
Al bakalım.
Hop, al bakalım. İyileşecek şimdi Doğu. Doğu iyileşeceksin şimdi. Seni doktora getirdik ya.
Bitti mi?
Bir de karnını dinle bakalım. Karnını dinle.
Tamam. Oldu.
Peki neden hastalanmış doktor bey?
Şimdi muayene edeceğim.
Ha, muayene et hadi bir de bakalım, muayene et.
Titike bu mu?
Hı?
Böyle ne yapıyoruz?
Stetoskopu yok mu doktorun?
Benim iki var bak burada.
Tamam, al bakalım, stetoskopla muayene et hadi.
Steteskopla, evet. Muayene ediyor musun?
Bunu ettim.
Aa, neden hastalanmış doktor bey Doğu?
Çünkü
Evet.
soğuk su içince hasta olmuyor.
Evet, soğuk su mu içmiş ya?
Evet.
Doğu bir daha soğuk su içme, tamam, bak hastasın, yatıyorsun. Bak doktor dedi ki soğuk su içme dedi. Tamam mı? Bir daha soğuk su içmeyeceksin. Doktor bey bir de başka ne yapmasın? Soğuk su içmesin, bir de soğuk suyla da banyo yapmasın değil mi?
Evet.
Soğuk suyla da banyo yapılmaz Doğu. Bak bak yoksa hastalanırsın.
Şimdi benim neyim var biliyor musun?
Neyin var?
Benim
Sen doktorsun.
neyim var biliyor musun?
Neyin var doktor bey?
Hediyem var.
Hediyen mi var? Bebeğe, Doğu'ya hediyen mi var? Hadi bir hediye ver.
Evet.
Sevinsin bebek. Hadi bir.
Kedi.
Hadi sürpriz.
Kovulmayın.
Konuşmuyoruz. Sürpriz.
Gözlerini kapatın.
Kapat. Doğu gözlerini kapat.
1, 2, 3.
Evet. Sürpriz yaptın mı?
Evet. İçinde ne var? O ne?
O ne anne?
O bir ne biliyor musun?
Ne?
Büyük ben.
Oo süper. Ya doktor sana hediye verdi. Kedicik verdi. Gördün mü doktor? Doğu.
Siyah sarı kedi verdim. Al bakalım.
Siyah sarı kedi verdi sana. Bir daha hastalanma, dikkatli ol.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Ha biz gidelim mi artık doktor bey?
Tamam gidin.
İyileşir mi artık hastamız Doğu?
Evet. Bir tane çevresini kıttım. Onu da kan aldım. Tamam mı?
Kan aldın mı? Tamam, kan sonuçları ne zaman çıkar?
Sonra çıkar.
Aşı yapacak mısınız Doğu'ya? Aşı yapacak mısınız doktor?
Ha, tamam hadi yapalım bir tane de.
Hadi aşı yap bakalım, aşı yap bakalım.
Yaptım.
Aa, yaptın mı?
Evet.
Vay, poposundan mı yaptın yoksa?
Hayır.
Doğu kaçma, sana aşı yapacak. Kaçma Doğu, doktor bir şey olmayacak, acımayacak.
<laughs> Yaptım bitti.
Yaptım bitti mi? Şimdi beşikle oynama zamanı mı? O zaman hadi çocuklara bay bay yapın.
Hadi bay bay görüşürüz. Hayvan değil.